Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle çekeceğiz. İnşallah beğenirsiniz. Hemen oynayalım. Kaç zamanda bildiğinizde çekmiyordum. İnternet yok. Tamam. Hemen devam edelim. Bir tane video çekmiştim ama yayınlayamadım. O üst kapı o şeyler açılmıyormuş. Onun için başka bir çare bulup açacağız arkadaşlar. Artık nasıl yaparız hiçbir fikrim yok emin ediyorum. Ahırı açmanın bir yolunu bul diyor. Hala delireceğim. Arkadaşlar ilk başta şunu... Polis amca geçenki bölümde sen bizi yakalamıştın ya. Allah. Rahatladım. Olmadı be. Yakalandık. İlk başta bizim ne yapmamız gerek, ne etmemiz gerek onu bulmamız lazım arkadaşlar. Güzel bir çare bulmazsak bunun devamını getiremeyeceğim yani. Bu oyunun devamı var çünkü. Ahır derken hangi ahır diyor? Şunu he. Bunu açtık. Ama bunu açamadık. Doğru. O böyle ah geldim. Nerede oluyor şimdi? Şunun tepesine atlarız. Burada ne var? Ha, gübre bulun diyor ya, gübre burada işte. Ne yapacağız? Buraya giy diyor. Giydik. Buradan bir alet de alabiliyoruz. Artık ne dersen yapacağım emin ediyorum. Delirdim. Kaç zamandır videoda yayınlayamıyorum. Çok özür dilerim arkadaşlar. Böyle dağıtıldı videosu. Aha. Dark Riddle bug'a mı girdi, bir şey mi oluyor? Ne oluyor? Hayır. Yoksa bizim gibi bir daha mı var? Komik olur yemin ediyorum. Dark Riddle iki kişi oynuyor. Düşünsenize arkadaşlar. Dark Riddle'ı iki kişi oynuyorsunuz.
Dark Riddle seven çok kişi var biliyorum. Videolarım çok izleniyor. 19.000 falan izlendi. Devamını getiremedim işte. Hop. Hop. Oldu mu? Hayır. Hayır, kaç. Kaç. Şaka maka. Beni vuramayacaksın. Daldım vallahi. Mıknatıs burada. Koş. Koş. Dark Riddle. Ne? Benim envanterimde... Bir dakika. Ben kaldığım yerden devam ediyormuşum. Benim eşyalarım nerede o zaman? Geçenki bölümde öldüm diye bütün eşyalarım gitti mi cidden? O bölümü kanalımdan izleyebilirsiniz. Yorumlara belki koyarım da. Ne? Şimdi ne yapacağız? Şöyle bir zıplasam. Hiç eşyam yok arkadaşlar. Hayır ya. 92 12. 92 12. 92 12. Şimdi benim silahım da gitti o zaman. Hayır ya. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız o zaman? Bir şekilde bir şey yapmamız lazım. Şöyle de gizleneyim. Ve burada hiçbir şey yok. Ne? Bu nasıl oluyor? Hayır. Sal beni. Bunun üstünde şifre vardı. O da gitmiş. Hayırlı uğurlu. Bir nasip illesin Allah. Allah'ım sen bana sabır ver. Koş.
Bu da donması. Donma bitin hadi hadi. Pilim yok. Pilim yok. İkimiz de donduk. Kim kimyası? Böyle bir şey. Unutalım. Telli belli. Nasıl yani? Yanlış kombinasyon. Yanlış kombinasyon. Nasıl kilitli? Ne? Arkadaşlar bu oyunda çözülmesi gereken binlerce sır var. Bütün her şey bunun evinde gizli değil. Biliyorum. Biliyorum. Her şey bunun evinde gizli değil.
Hello.
Selamünaleyküm. Bunu alayım. He, hadi görüşürüz. Bayan Agatha. Agatha'ya planlayı ver. Ne? Ne planı? Allah aşkına. Agatha'ya planlayı ver ne demek ya? Peter'cim selamünaleyküm. Agatha'ya planlayı ver. Ne planı? Bir şey anladıysam namert olayım ya. En sonunda bu iğneleri cidden saplayacağım kendime. Deli oldum ya.
Bir şeyle ilgili bir şeyler var. Dark Riddle. Dark Riddle. Dark Riddle. Nerede? Sinsi. Sinsi. Arkadaşlar sinsi işte. Sinsi bir şey. Ne oldu şimdi? Neye seviniyor? Neye seviniyor? Ne oldu? Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Benim ilk başta silahlarımı Agatha'ya planları ver. Ahırı açmanın yolunu bul. Arkasında bir şey vardı. Arkasında şaka maka bir şey vardı sanki. Onu mu alacağız, vereceğiz? Çözmüş olabilir. Agatha'ya planları vereceğiz. O bize bir şey verecek. Oyun açmanın yolunu bulacağız. Lan. Tıklanamıyor. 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 E ne yapacağız? Yani kaç dakikada yayındayım bir bakayım. Üf ya. Sanki onun arasında bir şey görmüştüm. Hadi, hadi, hadi. Arkadaşlar en iyisi bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bay bay.